Antik Kale. Kale, manastıra giren antik kapının sağında, parantez içinde manastırın batı tarafında bulunmaktadır. Manastır babaları, rahipleri kalenin üzerinde kapısı bulunmadığından barbar akınlarından korunmak için buraya sığınırlardı. Zemin kattaki merdivenlerden çıkıp içeri girerek köprüyü çekiyorlar ve köprü kapı gibi olup girişi kapatıyordu. Manastır, Nuh'un gemisinin bir örneği olarak yapıldığından manastırın şekli dikdörtgen olup sanki o geminin kalesiymiş gibi üstü kaledir. Milattan sonra 9. yüzyılın ortalarında kurulan bu kale, yüksekliği 18 metreye, uzunluğu 14 metreye ve genişliği 13 metreye ulaştığından şehit çölündeki manastırların en yüksek kalelerinden biri olarak kabul edilir. Alışılmışın dışında 4 kattan, parantez içinde katlardan oluşur. O dönemde sadece 3 katlı inşa edilirdi. Kapısız bir zemin katı ve onun üzerinde 3 kat vardır. Üst ikinci kata açılan kale kapısına merdivenlerden çıkılarak ahşap bir kemerle ulaşılmaktadır. Kale milattan sonra 2001 yılında yenilenmiştir. Mevcut kemerin sonuna kadar ikinci kata bakan yüksek taş bir merdiven inşa edilmiş ve kalenin demir saclarla kaplı kalın ahşap kapısına ulaşılmıştır. Bu kemer kasnak ve zincire gelince kemer yükseltilmiştir ve onu ikinci üst katın tepesinde buluyoruz. Ahşap kalasların sayesinde kemer kalenin duvarına değecek şekilde yükseltilir. Böylece kalenin kapısını kalıcı olarak kapatır ve hiç kimse giremez. Kalenin üzerinde çatıların olduğunu bilinenleriyle kaleyi yukarıdan aşağıya doğru anlatacağız. Üstteki üçüncü kat iki bölüme ayrılmıştır. Parantez içinde kuzey tarafı ve güney tarafı. Birincisi kuzey, yani deniz bölgesi. Baş Melek Mikail Kilisesi var. Halen iki ana yapısı, iki sunak ve geniş bir alan bulunan kilisenin iki sunağından birine Baş Melek Mikail, diğerine ise göksel olanların adı verilmiştir. Kilise alanı çatısına gelince kemerlerle desteklenen kendine has güzellikteki dört kubbeden oluşur.
Sunağın perdesinde şu yazı bulunmaktadır. Bu kiliseyle ilgilenen kişi miladi 1498, miladi 1782 yıllarda öğretmen olan İbrahim el-Cevheri'dir. Burada rakam belki 1682'de olabilir. Baş Melek Mikail tapınağının çatısı ise kare üzerine oturan geometrik olarak kare ve sarkıt yani bal peteği şeklindeki adı verilen şekillerin kullanıldığı, üzeri kemerlerle örtülü bu kubbeyi dört taraftan destekleyen ve yükü hafifleten bir kubbedir. İkincisi, güney bölgesi kilise kapısının önünde kapısı olan bir hücre olup içinde bir dönem Kopti Ortodoks Kilisesi'nin 117. Patriği olan Papa yani Baba 3. Şenuda Hazretleri yaşamıştır. Zemin seviyesinde aydınlatma için bir pencere bulunmaktadır. Hücrenin ön duvarının ucunda da doğu tarafında hücrenin üst katına yani inziva yerine çıkan dar bir geçit vardır. Kalenin ikinci üst katına gelince aynı zamanda iki kısma, kuzey tarafı ve güney tarafı bölünmüş olduğundan tamamen üçüncü kata benzemektedir. Birincisi kuzey deniz tarafı Aziz Elçisel Babalar adına yapılmış, içinde iki sunak bulunan bir kilise bulunmaktadır. Birincisi kuzey bölümünün sonunda Aziz Severios ve Dioskoros adlarınadır. İkincisi güney bölümünde Aziz Elçi Babaların adını almıştır. Aziz Elçiler Sunağı'nın kapısı bir kemer yani yarım daire şeklinde inşa edilmiştir. Kemer kırmızı tuğladan yapılmıştır. Ve her yapının içinde doğuda birer apsist yani sunak odası bulunmaktadır. Üzerinde her şeyi kontrol eden, ona yücelik olsun, Rab Yesua Mesih'in ikonları bulunur. İkincisi güney bölgesi. Kilisenin önünde bir hücre olup milattan sonra 1948'de rahip olan ve milattan sonra 2012'de huzura eren Süryani Salih Rahip Peder Feltahos burada bir dönem yaşamıştır. Kalenin birinci üst katına gelince batı kısmında Aziz Fiskopos itirafçı Samuel'in adını taşıyan bir sunağı olan bir kilise olması ve kilise alanının odalara bağlanan iki yan kapıya açılması nedeniyle önceki iki kattan farklıdır. Manastır babaları için inziva yeri olarak kullanıldılar.
İkinci üst katın zemininde birinci kata inmeye yardımcı olan oyuk vardır. Ve bu katta da kaleye saldırı olduğunda yer altındaki iç odaya ulaşımı zor olan, inmeye yardımcı olan oyuk açıklık bulunmaktadır. Saldırı ve saklanma süresi bittikten sonra yukarı çıkmaya, tırmanmaya yardımcı olan odanın içindeki duvarlardan çıkıntılı taş merdiven vardır. Süryani Manastırı Deir el-Siryan Kalesi'nin özelliği birinci üst katta kapı girişinin önünde ikinci bir kemerin bulunmasıyla dikkat çekmektedir. Çünkü buradan geçtikten sonra iç tarafta bir oyuk, delik bulunmaktadır. O oyuk yerdeydi. Kalede saklananlara saldırmak isteyen herkes için tuzak olarak kullanılırdı. Manastır babalarının barbarların saldırısında köprü kapıyı kaldıramaması durumunda bu tuzak kullanılırdı. Bu oyuk delik kalenin dibine iniyor, tuzağa düşen kişi 5 metre yükseklikten dibe düşüyordu. Kalenin zemin katın kuzey tarafında erzak, tahıl depolamak için kullanılan çift kişilik bir oda. Günümüze kadar depolanmış yiyecek, termos kalıntıları, başka bir odada ise eski mutfak eşyaları ve yazıtlı, süslemeli bazı mermer parçaları bulunmaktadır. Odaların duvarları düzensiz olmasının nedeni duvarlarda derin deliklerin bulunmasıdır. Geçmişte mezarlık gibi kullanılmış, parantez içinde saklanma döneminde eğer babalardan biri ebediyete intikal etmişse bunu mezarlık olarak kullanıyorlardı. Aslında antik manastır babalarının naaşlarını veya naaşlarından bir parça barındırıyordu. Daha sonra manastırın Azizler Evi'ne Tafos nakledildiler.